Selamlar bayanlar ve baylar. Bugün Counter Strike'da ikinci bölümüme hoş geldiniz.
Oğlum oynatacağım.
Ee, dün S V'mi tanıtmıştım.
Lan e, hücre komut yasak değil mi artık?
Şimdi de isyan atma videosu çekeceğim demişim zaten dün de.
Ya onu bilmiyorum. Efendim.
Dünkü videomda.
Efendim Hülya.
Hepiniz hoş geldiniz.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hadi oyunumuza geçelim. Aha, flash yedik.
Süreli diyorum, tam beş saniye var, geçmeyebilir bu sefer, bak aşağıda.
Sesimizi biraz açalım. Dur, çok çok sert bu, çok.
Oğlum bu adamda var ya C P G var, kesin C P G var.
Tamam. Ha, gömmüşler abi bizi.
Vallahi ya adam o, nasıl hızlı oğlum o?
Onu bir dur. Kam. Tamam.
Yemin ad, adam bir hızlanıyor onun üstüne.
Kaç kaç kaç.
Bu kim lan? Koray mı?
Evet, evet isyan. Evet isyan.
Ya Koray ya. Ya sen niye gömüldün?
M P beş çok iyi kullanırım.
Bir kafese.
Bak şimdi bak, iyi izleyin. Bak şimdi bak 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 bak.
Ya sen öyle.
G G. Evet, isyan bir. Evet.
Tamam, diğer eli koy. Koray artık şey şey değil mi? Yasak.
Beyler videodayım.
Ya video.
<laughs> Surprise.
He bile bile yapıyorum he. Söyle de beni duyuyorlar değil mi? Bile bile şey yapıyorum.
Videodayım oğlum. Attığımda izlersiniz.
Videoda tam şey yasak değil mi? Hücre çıkımı.
Değil.
Oğlum o bilet falan yasak diyoruz da tamam.
Şimdi ben banyomu yapayım da.
Geç lan bak. Yanlış yaptım.
Ha oğlum gömme ya.
C dört menü. Tamam süreli göm.
Şöyle göm.
Bak beş saniye veriyorum. Artık olsa geçip donmayan ölür.
Neyse bu el isyan atamayacağız herhalde. Bu el, bu el isyan G G.
Ee, gömülmeyen de ölür.
Aha. Abi. Abi.
Bu ne lan? Kapı, kapı da gömüldü.
Kafa atarım lan.
Heh. Aha akıllı arkadaş.
Şimdi bak ne yapacağım bak. Üş üş. Ah.
Heh.
<laughs> Üş.
Ben de zaten buradayım değil mi Koray? Ben buradayım ha. Tamam sen de arkaya, arkaya geç don diyor değil mi?
Yeter lan, adam ölecek adam. <laughs> Adam ölecek, tamam yeter.
Tamam. Ee, bak atmak infaz, tamam mı?
Atmak infaz mı? Aha. Hayda. Çabuk çabuk çabuk. Hep kam C dört.
Oğlum bu oyunu oynatmayı seviyorum ya.
Heh, tamam, çaktırma çaktırma çaktırma.
At bakalım kapısı, bekle bekle.
Çaktırma.
En kötü yanı bu kapı.
Hayda.
<laughs> Kapı kapanıyor yani.
Oğlum. Dur bak, kam kam C dört. Like.
Ana işlemedi lan.
Heh, geldi.
Vay lan kendine C dört veriyorum.
Tamam.
Ben de diyorum bunu <laughs> nasıl alıyor? Bir daha verirsen ölürsün.
At Dark.
Bot mod niye açık lan? Bot mu açık? Ha, bot açık.
Açık değil oğlum. Bak.
Bot açık.
Ana açıkmış.
Açık açık ya.
Vallahi ya, vallahi açtığımı bile bilmiyorum.
Şimdi beyler çekeyim mi? Şey çekeceğim bak dur.
Tamam.
Nerede arkadaşım bile?
At Dark.
Bot mod.
Lan oğlum o kadar şey yapıyorsunuz.
Hızlı yürüme. E, askeri siyah.
Zaten Koray'ın şey gitmedi. J B falan.
O dört.
Bana ne oğlum?
G G. Dururu ru ru.
Bu eli geçecek.
İşte gömülürken bile, hücre içindeyken bile isyan atma keyiflisi.
İstek oyun var mı? İstek oyun.
Abi siz atmayın ya.
Tamam lan geçin.
Kastırıyor.
Ha gelin gelin şey oynatacağım.
Aha.
E, neydi onun adı? Şuraya geç lan.
Hadi isyan, hadi isyan, hadi isyan.
Hani son zıplayan ölür falan var ya o.
Ha, öyle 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 öyle. Aa, God deme bu öyle, pardon.
Ha, uçak, he, uçan tüfek. Gel lan buraya.
God olduğunu unuttum. Uçan pipi.
Geç don bak, geç don, geç don. Ayrı ayrı yerlere geçin. Hatta dur şöyle.
Allah seni alsın.
Bint C artı.
Aha dondu.
Tamam mı?
Aa, mouse donu ilk devir ya.
Şimdi gençler don don gravity
Bakalım.
bekle dur.
Abi God var ya.
yüz mü yapak ya?
Neyse dur.
Dur bakalım yüz.
Aa, olmaz. Boşver. Oha. Oo iyi bu iyi.
Aa yok lan yüz fazla değil mi?
O aynen lan, çok fazla. Aga çok fazla, biraz indir ya.
iki yüz tamam, iki yüz iki yüz yaptım, iki yüz yaptım. Tamam bak iki yüz iyi.
Ha tamam, aynen aynen aynen.
Değil mi? iki yüz iyi.
Red Bull'da uçarsak daha yüksek var.
Tamam tamam oğlum don var dedim ya. Don var. Şimdi don boz, info boz, e, alt e, kelime şu eşek, tamam mı?
Veya seviyemize gelip isyanımız, isyan timimize katılabilirsiniz, sıkıntı yok.
Şimdi geçen yolda yürüyorum.
G G.
Zıplamadı ya. Hatta revliyorum, bir daha zıplayan olursa şey yapıyorum. Gel.
G G. Aa öyle lan.
Bir daha zıplayan ölür, tamam mı?
Dur, özür dilerim, özür dilerim.
Ne oğlum?
Tam geldim.
Zıpla bir zıpla Koray zıpla.
Geldim, A F K'ydım ya.
Ha, tam ya o zaman A F K'yım. Tam işte Keloğlan'la eş vardı bir tane. Ee, sonra eşek.
Altın kelime ne? Geldim beyler.
La hadi affediyorum. Oha lan uçtu. Gravity'den bir vurdum mermiyle uçtun.
Yavaş, sakin ol.
Geç lan aşağıya.
Al işte.
Ay kill çekti ya.
Aferin sana. Ne vereyim abime?
Artık revliyorum herkesi, tamam mı?
Aha zıpladım zıpladım. zıpladım. Adminlik budur.
Ha, savaşçı hoş geldi. Geç uçan tipi oynatıyorum, tamam mı?
Ah, ah, ah.
Geç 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 don bak.
Ölür dünya yarısı A F K zaten.
Donmayan ölür. God var.
Yo, yarısı A F K değil, şu an herkes burada.
Oha.
Aynen bak herkes burada. Ee, G G. La ben de G G G G G deyip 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 duruyorum.
Bak e, altın kuralı eşek, tamam mı? Abi iki yüz yapıyorum, nasıl o kadar zıplıyorsunuz? Red Bull falan almayın.
Aga iki yüz.
Ya zıplayan ölür, zıplayan ölür, tamam mı? Zıplamak infaz.
<laughs> Adamı bir oyun oynatmadık ya. Tipe bak tipe.
Geç şuraya geç.
Uş. Şimdi bak. Uş uş.
Don var, don var. Geç don. Birbirine vuran da infaz. Şimdi don baz infaz boz. Eşek e, kelime, tamam mı? Şimdi e, Keloğlan'la bir eşek gördüm.
Zıpla zıpla zıpla. Aa don vardı. G G. Aa iyi lan. Don var sandım.
Sonra Allah'ın lütfuyla eşek katır oldu.
Tamam.
La katır dedim, zıpladınız, eşekler neden zıpladınız?
Eşek dedin.
Sonra Keloğlan'ın eşeği vardı.
Ah en son biz dedik. Allah G G.
Koray kim çek? Koray değil mi? Evet. Şu bak Bunny'den tanıdım kim olduğunu.
Aa. Yakala lan hadi sıkıyorsa. Dur şuraya girmem lazım. Şuraya girmem lazım.
<laughs>
Yine hüsran.
Şimdi ee, Keloğlan eşeğe dönüştü.
Beyler buraya geçeyim ben ya. Durdurayım. İnsan, insan olduğu zaman getireceğim.
Sonra kendini eşek olarak
Geleceğim. Tamamdır beyler, geldim. Evet şimdi isyan zamanı.
ilk ilk kaşıkçı Kazım.
Çok uzun sürdü ya. Adam bir oyun oynatamadı. Yok. Laz yok lazer bilmem ne bilmem ne.
İstek oyun var mı?
İstek oyun var ama bir dakika ya, ben niye yapamıyorum ben?
Bir de günü söylesene bana gün. Ona göre map değiş.
Ben yapmayı unuttum.
Oha lan. Koray map değişecek mi? Ve bir açayım mı?
Yok yok hadi. Bir elde oynat hadi.
Tamam. Geç lazer iki iki. Hatta dur. Ha, tamam.
Hadi isyan, hadi isyan, hadi isyan, hadi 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 hadi.
Oha.
Aha G G G G G G G G.
Sen ne yaptın la pro?
Yeah. Yeah. G G. No clip. Neyse beyler, bu videonun da, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet.
Bugünkü videomu izlediyseniz teşekkür ederim. Abone olmayı ve video videolarımı beğenmeyi unutmayın.
C dört menü.